Kuyruk sokumu ağrısı nedir? Kuyruk sokumu omurgamızın en altında bulunan koksiks olarak bilinen kemiğimizdir. Bu kemiğin etrafındaki bağlarda, etrafındaki kaslarda ağrı olduğunda kuyruk sokumuna da bu ağrı yansıyabilir. En fazla travmalardan kaynaklı olur. Düşme, araba kazası ya da bir şeyi itme, çekme sırasında çok fazla zorlamadan dolayı kuyruk sokumu ağrısı olabilmektedir. İnsanlar bu ağrıdan kaçmak için ya sağa ya sola, şu şekilde ya da şu şekilde ya da kaykılma pozisyonu dediğimiz şu şekilde oturmaya elverişlidir. Çünkü oturma pozisyonunda kaykılıp oturduğunda kuyruk sokumu boşta kalıp ağırlık buraya gitmektedir. Hastalar da rahatlamaktadır. Ama dik oturmaya çalıştıklarında kuyruk sokumu yere temas edeceği için burada batma olup en çok oturduğunda rahatsız olur. Hastalarımızda ağrıdan dolayı ağırlık verme dengesi de değişeceği için hasta düz duramaz ve ya sağ ya sol bacağa daha fazla ağırlık verir. Buradaki üst kasların ya da alt kasların daha fazla çalışıp daha fazla yük almasına sebep olur. Bu da vücutta hem dengesizliklere hem ağrıya sebep olabilir. Bu bacak kısalığının da sebebi olabilir.